Merhaba sevgili takipçilerim. Ahşap macunu nasıl yapılır? Ahşap açıklar, yaralar nasıl kapatılır? Sizler için bir video yaptım. Şimdi hep beraber videoyu izleyelim. Evet arkadaşlar, şimdi sizlere evde kendi imkanlarınızla ahşap macunu oluşturmayı anlatacağım. Ahşabımızda vida delikleri veya çatlaklar oluştu. Bu masamız olabilir, sehpamız olabilir ya da ahşap duvarımız olabilir. Ben kendi karavanım için yapıyorum. Sizlere de göstermek istiyorum. Bunun çok kolay bir tarifi var. Öncelikle bir tane ahşap tutkalı alıyorsunuz. Su bazlı ahşap tutkalı diye geçiyor. Bu ahşabı sadece üzerine cila çekecekseniz yaralanan ahşaptan toz elde etmeniz sizin için her zaman daha iyi olacaktır. Renk ayarı tutturmakta zorlanmazsınız. Bunun için satılan boyalar da var ama çok teferruata girmeyeceğim. Öncelikle bir miktar ahşap tutkalı döküyorum kabımın içine. Ne kadar döktüğümü de sizlere göstereceğim. Küçük bir oranda yapacağım. Şöyle ahşap tutkalım. Bunu döküyorum. Tutkalınızın ağzını sonradan kapatın. Kuruyabiliyor. Sonra zımpara tozumuzu alıyoruz. Bu zımpara tozu diye geçer. Bunu her yerde bulamazsınız. Bu laminat parke zımpara yapanlarda bulabilirsiniz. Ya da artık marangozlara soracaksınız. Yani hemen hemen birebir oranında zımpara tozu atıyorum. Bunun sertliğini zaten ilk yaptıktan sonra siz de fark edeceksiniz. Sertlik ayarını kendiniz yapabileceksiniz. Mesela çok geniş bir bölgeye uygulayacaksanız zımpara tozunu fazla kullanın. Orada yer yapsın ve fazla tutkalınız da gitmesin. Üstüne tek kat tekrar ince zımpara tozu ve tutkal karışımını eklersiniz. Üzerine bir ince geçersiniz. O zaman sizin için çok daha iyi olacaktır. Şöyle kıvamını göstereyim ben size. Şu kıvamda. Bunu artık istediğim yere sürebilirim. Bir gün beklettikten sonra zımparalayacağım. Sonra da pürüzsüz bir yüzey elde edeceğiz ve çatlağımızı kapatmış olacağız. Size küçük bir örnekle de göstermek istiyorum şimdi bunu. Önce bir tane vida bulalım. Mesela biraz Şöyle bir vida göstereyim size. Bunu, evet, vida yok oldu. Görüyorsunuz. Birinci çekişte gitmezse eğer vidanız ya da çatlağınız birinci çekişte gitmezse bir kat attıktan sonra üzerine ikinci katı atın. Böylece kesinlikle o vida kaybolacaktır. Açıklıkları kapatıyoruz. Normal ahşabın parçası gibi burada kalıyor. Çok da güçlü bir yapıştırıcı oluyor. Bunun tekrardan açılma ihtimali yoktur arkadaşlar. Bu ahşapla bu macun bildiğimiz bütünleşiyor. Kalıcı olması açısından çok iyi bir yöntem diyebilirim. Ama şöyle yayıyoruz biraz. Tam köşesine iyice dolduruyoruz. Fazlalıklarını alıyoruz. Sonradan zımparada zorlanmayalım diye. Dediğim gibi zımpara olayı biraz zor. Çok sertleşiyor çünkü malzeme. Artık zımparalama konusunda da biraz zorlanırsınız. Onu şimdiden belirteyim. Böyle. Sonra bunu yedirerek düzlüyoruz. Malzeme çok gidiyor. Tutkalı biraz fazla alın. Sonradan tekrardan tutkal almaya çıkarsınız. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz arkadaşlar.